Merhaba sevgili Hercai Dizi TV izleyicileri. YouTube kanalımıza abone olun. İlk siz izleyin. Füsun Miran'ın annesine ne yaptı? Neden sürekli canlarını yakmak istiyor? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Füsun Miran'ın tüm ailesini zehirliyor düşüncesiyle onu acı çektirmek istiyor ve bu nedenle de onu en hassas noktası olan annesiyle vurmak istiyor. İlerleyen bölümlerde de annesi ortaya çıkacak. Annesi ortaya çıkınca Miran'ın tepkisi ne olacak? İşte bunu hep birlikte göreceğiz. Sizler de bu ve benzeri videolardan faydalanmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.